Filistin Resmi Ajansı haberine göre çok sayıda fanatik İsrailli, Mescid-i Aksa'nın El Mağrib kapısından gruplar halinde girerek Aksa'ya baskın yaptı. Mescid-i Aksa'nın avlusunda provokatif turlar atan İsrailli grup, Talmudik ayinler gerçekleştirdi. Baskın sırasında İsrail polisinin çevrede konuşlandığı aktarıldı. İsrailliler içinde Kıble Mescidi ve Kubbetüs Sahra Camisi'nin yanı sıra müze, medreseler ve büyük avlunun yer aldığı Mescid-i Aksa Külliyesi altında Süleyman Mabedi kalıntılarının bulunduğu iddiasıyla kazı çalışmaları yapıyor. İsrail yönetimi ise Mescid-i Aksa'da sadece Müslümanların ibadet edebildiği, diğer dinlerin mensuplarının ise sadece ziyaret edebileceği tarihi statükonun korunduğunu savunuyor. Ancak fanatik Yahudilerin İsrail polisi korumasında Aksa'ya düzenledikleri baskınlarda dua etmeleri ve dini ritüeller icra etmeleri sıkça kameralara yansıyor.